Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Defne. Bugün sizlerle Türkçe paragraf ve dil bilgisi kaynaklarına göz atıyoruz. Daha öncesinde matematik, geometri problemleri yapmıştık. Bugün ise Türkçe'ye yoğunlaşacağız. Hadi hep beraber videoya başlayalım. Şimdi kaynak önerilerine geçmeden sizinle Türkçe hakkında biraz konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki paragrafı her gün düzenli bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Kolay, orta, zor kaynaklar şeklinde yine bu videoda ilerleyeceğiz. Ben size kaynakları tanıtacağım ama her gün 25-31 soru bandında paragrafı görmemiz gerekiyor. Çünkü sınavımızın yoğunluğu paragraftan oluşuyor ve bizim bu sisteme daha da adapte olmamız gerekiyor. Çünkü soruları çözebiliyor olsanız bile siz aslında bir süreyle de yarışıyorsunuz. Ve buna adapte olmanız için daha da fazla çözmeniz gerekiyor. Zamanla yarışarak çözmeniz gerekiyor. O yüzden paragrafı çözerken lütfen kronometre tutmayı unutmayın. Dil bilgisi de çok zaman almayan bir ders. Bu yüzden bir iki kaynaktan çözmeniz yeterli olacaktır. Daha sonrasında eksik hissettiğiniz bir konu olursa onlara özel ayrı bakarsınız. O yüzden inanılmaz fazla dil bilgisiyle zaman harcamaktansa paragrafa yoğunlaşmanızı tavsiye ederim. Ama tabii ki dil bilgisini de hallettikten sonradan bahsediyorum bunu. Şimdi hep beraber kaynaklara göz atalım. İlk olarak paragrafla başlayalım. Paragrafta size önereceğim ilk kaynak benim de kendim başlangıçta çözdüğüm bir kaynak olan Hız ve Renk. Hız ve Renk Yayınları'nın paragraf kitabı sizi yavaştan paragrafa ısındıracaktır. Zaten testlerin başında o testin kaç dakikada çözülmesi gerektiği yazıyor. Siz de kendinize kronometre tutarak kendinizi deneyebilirsiniz. Atıyorum 28 dakikada bitmesi gerekiyor o testin. Belki siz 25 dakikada, belki 30 dakikada bitireceksiniz. Tamamen kendinizi görmenizi sağlayacak bir kitap başlangıç için. Bir diğer kaynağımıza geçelim. Bu da yine kolay seviye bir kaynak olan paragrafın ritmi. Paragrafın ritmini zaten duymayanınız kalmamıştı. Gerçekten çok ünlü, duyulan bir kaynak oldu kendisi. Peki bunu önerme sebebim ne? Şimdi içerisinde ösym soru tipleriyle olduğu yazıyor ve gerçekten öyle. En başında ösym tarzında sorular vermiş. Yani çıkmış soruları koymuş. Sonrasında bunu nasıl çözmen gerektiğini anlatmış sana. Kitabın en başında da paragraf nasıl çözülmez tarzında bir sayfa var. Orayı da okuyabilirsiniz. Genel olarak aslında paragrafı nasıl çözmeniz gerektiğini öğreten bir kitap olmuş. İçerisinde yine en başta seviye belirleme testi var. 20 soruluk. Bunu da kendinize deneyerek başlayabilirsiniz. Kitabın içinde yine seviye testleri de bulunmakta. Bence oldukça faydalı bir kitap olmuş. Ben bile şimdi bakınca kitabı çözmek istiyorum. Kolay kaynaklar arasında paragrafın ritmini çözebilirsiniz. Bir diğer önereceğim orta seviye kaynak ise 3-4-5 Yayınları Sıfır Risk kitabı. Sıfır Risk kitabı kendi içerisinde derecelendirme yapmış. İlk başta süre tutmadan çözdüğünüz testler, sonrasında süre tuttuğunuz ama sadece bunu not aldığınız testler. Üçüncü aşamada ise size test kendisi veriyor ne kadar sürede çözmeniz gerektiğini, atıyorum 18-21 dakika arasında bu testi çözmen gerekiyor diyor. Ve sen de süreyle yarışarak o testi çözüyorsun. Kitapta yine o testi nasıl çözmen gerektiği hakkında ipuçları da var. Oldukça faydalı bir kaynak olmuş. Orta seviye kaynaklar arasında 3-4-5 0 riski de alıp çözebilirsiniz.
Bir diğer orta seviye kaynağımız ise Bilgi Sarmal Yayınları'nın paragraf kitabı. Ben kendi senemde de Bilgi Sarmal'ı çözüp bitirmiştim. En sevdiğim yanı ise şu olmuştu kitapta. En sonunda bulunan simülasyon denemeleri. Kaç tane deneme vardı tam olarak hatırlamıyorum ama çok da işime yaramıştı o denemeleri çözmek. Karma paragraf soruları görmüştüm bu sayede. Kitabın içerisinde yine simülasyon testleri bulunmakta. Yeni nesil tarzda sorular oluyor bunlar. Sarmal testler oluyor. Bunlar da yine size hatırlatıcı, pekiştirici testler. Konu testleri ve çıkmış sorular da bulunmakta. Gayet işinize yarayacak çok güzel bir kaynak Bilgi Sarmal Yayınları'nın paragraf kitabı. Şimdi biraz daha zor bir seviye olan 3D Yayınları'nın paragraf kitabına bakalım hep beraber. Bu kitap şu şekilde yapılmış. Yine en başta konu özeti bulunmakta. ösym tarzı sorular, nasıl çözmelisiniz, nasıl çözmemelisiniz tarzda konu testleri var. Sonrasında paragrafta güncel yaşam adı altında bir bölüm koymuşlar. Burada edebi metindense daha güncel yaşam tarzında metinlere yer vermişler. Bir sonraki bölümde paragrafta işte metin incelemesi adı altında bir bölüm var. Bu bölümde çoklu soru tiplerine yer vermişler. Bir tane paragraf, iki tane soru gibi veya çok uzun sorular bulunmakta. Bu da yine özgün içerikli bir bölüm olmuş bence. Bir sonraki bölüm orijinal tarzda sorular kısmı. Burada şekilli sorulara yer verilmiş. En sonunda da kitabın denemeleri bulunmakta. Yine size çok faydası olacağını düşündüğüm, kesinlikle çözmeniz gerektiğini düşündüğüm bir kitap olmuş. Paragrafta son kaynağımız olan Limit Kronometre yayınlarına bakalım. Bu kaynağımız gerçekten zor. Öncelikle bunu dile getirmem gerekiyor. Kimi metinleri çok uzun kalıyor. Ben açıkçası çözerken gerçekten zorlandığımı hissetmiştim bu kitapta. Ve böyle insan şey oluyor. 8 soru çözüyorsun ve çok fazla çözmüş hissiyatı veriyor. Limit Kronometre sizin gelişeceğinizi gerçekten düşündüğüm bir kitap. Zor soruları var ama yine zamanla yarışıyorsunuz. Hem zamanla yarışmayı öğretiyor hem de farklı soru tipleri bulunduruyor içerisinde. Limit Kronometreyi de mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi yavaştan dil bilgisi kısmına bakalım. Size dil bilgisini önereceğim ilk kaynak Bilgi Sarmal Yayınları'nın Dil Bilgisi kitabı. İçerisinde yine konu testleri ve ösym tarzında sorular bulunmakta. Bilgi Sarmal'ı ben zaten dil bilgisinde bir kaynak alacaksanız Bilgi Sarmalı alabilirsiniz diye bakıyorum. Bir kaynak da gayet yeterli olacaktır. Bir sonraki kaynağımız Yayın Denizi'nin Dil Bilgisi Soru Bankası. Ben Yayın Denizi Dil Bilgisi Soru Bankası'nı gerçekten çok hızlı bitirmiştim. Günde 4 test falan çözmüştüm yaz tatilindeyken. İnanılmaz hızlı bitti. Orta seviye olduğunu düşündüm. İçerisinde yine gayet güzel sorular bulunan bir kitap. Yayın Denizi'nin Soru Bankası'nı yine çözebilirsiniz dil bilgisinde. Bir sonraki dil bilgisi kitabımız ise Limit Kronometre Dil Bilgisi Soru Bankası. Daha orta zor seviye bir kaynak. İkinci kaynak olarak çözebilirsiniz. Atıyorum ilk kaynağınız Bilgi Sarmal, ikincisi Kronometre olabilir. Evet, dil bilgisi kitaplarını bitirdik. Sırada Türkçe kitaplarımız var. Türkçe'de size önereceğim ilk kaynak Bilgi Sarmal Yayınları'nın Türkçe Soru Bankası. Bilgi Sarmal başlangıç için gayet ideal. Türkçe'ye yeni başlıyorum diyenleriniz Bilgi Sarmal'la başlayabilir. İçerisindeki testler de yine ösym tarzında olacaktır ve size çok çok katkı sağlayacaktır. Şimdi gelelim bir diğer kaynağımıza. Ben size bunun paragrafını tanıtmayı unuttuğumu fark ettim. Paraf Yayınları'nın IQ serisinin hem Türkçesi hem de paragrafını sizlere tanıtmak istiyorum. Şimdi kitapların içerisinde ösym tarzında testler bulunmakta. Türkçesinde şöyle sınav provası adı altında bir bölüm yapmışlar, test yapmışlar. Çok kaliteli sorular var. Ben Paraf'ın Türkçesini çok beğeniyorum. Denemelerini çok beğenmiştim. Yine soru kütüphanesini çok beğenmiştim. Mutlaka alıp çözebilirsiniz. Orta seviye, biraz daha zora yakındır Paraf. Yine böyle kavrayalım adı altında testler bulunmakta. Paraf'ı mutlaka çözün derim. Paraf'ın paragrafını tanıtacak olursam da şöyle göstereyim kapağını. İçerisinde hem ösym hedef tarzında sorular bulunmakta hem de farklı tipte testler koymuşlar. Mesela şu şekilde bir parçaya bağlı birden çok soru adı altında bir bölüm yapmışlar. Bu da yine farklı kitabı diğer kaynaklardan ayıran bir özellik. Artık son kaynağımıza bakacak olursak o da Limit Yayınları'nın Türkçe Soru Bankası kitabı. Zaten artık Türkçe deyince akla direkt Limit geliyor. Limit Yayınları'nın Türkçe Soru Bankası sanılanın aksine zor bir kaynak değil. Tam tersi orta seviye ve içerisinde gayet öğretici sorular bulunmakta. Yine Limit'i de Türkçe Soru Bankası'nda çözebilirsiniz. Evet, benim önereceğim kaynaklar Türkçe, paragraf ve dil bilgisinde bu kadardı. Diğer kaynak önerisi videolarıma da bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.